Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce Honor of Kings çıktı ve bugün de sizlerle beraber Honor of Kings oynayacağız. Şu anda da altın 3 kademesindeyim. Şöyle maçımıza geçelim. Orman koridorunda Lam karakteriyle oynuyorum. Gerçekten alıştım Lam karakterine. Yani seviyorum karakteri. Şöyle maçı umarım erken bulur. Tamam, maçımız buldu. Onaylaya basalım şöyle. Bu arada bildiğiniz gibi Clash Royale videoları çekiyordum ama artık sanırım çekmeyeceğim. Çünkü Clash Royale sarmamaya başladı, sıkıcılaştı. Pay to win bir oyun zaten. Onun için sanırım artık Clash Royale çekmeyeceğim. Evet, orman konumuna geldi zaten. Şöyle Lam karakterimizi alalım. Bugün Lam'la oynayacağız. Lam karakterine alıştım, tekrardan söyleyeyim. Tabii siz isterseniz şu karakterle oyna diye ben o karakteri birkaç saat oynarım ve
Yalnızlık. Eskiden çok
öbür videoda o karakterle oynarız. Yani öneriniz varsa şey yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz yani. Onun dışında benim mobil oyunlarında bir bilgim var mı? Wild Rift oynamıştım bir yıl önce. Lee Sin karakterinde bilirsiniz Lee Sin'i zaten. Ormancı konumunda Global 200'lük yapmışım var Lee Sin'le. Yani Wild Rift'i iyi oynuyordum. Bu oyunu da bir gündür oynuyorum. Orta düzey bir şekilde oynuyorum ama tabii öbür oyuncular yüzünden maç kazanması zor oluyor. Çünkü eşleşme sistemi ya da oyun yeni başladığı için oyunlar biraz zor geçiyor. Ya da çok kolay geçiyor bak. Ya çok zor ya da çok kolay geçiyor. Umarım ortada bir oyun olur. Benim bol kill aldığım bir oyun olur. Seyir zevki yüksek olur ki siz de videomuzu beğenirsiniz. Evet, maçımızı buldu şu anda.
Hoş geldin. Çalılıkta sürpriz parti var.
Şöyle ikinci şeyle özellikle başlıyorum bu arada. Çünkü hasarı daha fazla verdiği için ormanın daha erken dönebiliyoruz. Onun için şu kayıt tuşu var arkadaşlar, siz göremiyorsunuz da. Beni rahatsız ediyor ya.
Başlıyor.
Çünkü yatay olarak video çekmiyordum. Hiç çekmedim hatta. Clash Royale dikey ya. Alışamadım o tuşun değişik olmasına.
Arkadaşlık uzun zaman önce bıraktığım bir saçmalık.
Bak direkt savaşmaya başladılar. İlla ben mi geleyim? Getir o zaman.
Endişelenme, köpek balıkları kolay kolay zarar görmez.
Bak fight'a bak ya. Değişik adamsınız. Flash'ını aldım. Flash'ını kaçırdı.
Pardon, benim hatamdı.
Hadi be. Yakala. Olmadı be. Skill'i de boşa attık. Yani geri düştük biraz.
Geçmişimi gömdüm.
Ama olması gereken buydu sanırım.
Geleceğe bakıyorum.
Bakın mesela adam gitti öldü. Sen ne işin var? Support adamsın. Git ADC'nin yanında ADC'nle orada şey yap. Minyon öldür. Altın kas yani. Beni biraz geri düşürdü bu durum.
Tabii çarpmamı da kullandım, döndü de. Kullanmıştım orada adamı yakalamak için. Olmadı. Sağlık olsun. Sağlık da olamadı gerçi. Bizim adam öldü de. Tamam, sıkıntı yok ya. Şu anda kötü başladık.
Kan tadı alıyorum.
Umarım döndürürüz.
Bir düşman katledildi.
Güzel bir tane adamımız kill aldı şu anda. Bak çok ortada oynamışsın mesela. Niye? Gelemem ki. Beni de alırlar.
Balığı dişi.
Tanklara karşı çaresizim.
Bir dost katledildi.
Vermem bunu. Bende mi kaldı? Sanırım bende kaldı. Ultim var. Tamam.
Hayat ölümden daha zor.
Bende, aynen bende kalmış. Güzel. Bende kalmasaydı birazcık beni çok düşürmüş olacaklardı. Şu anda eşit gibiyiz. Onun dışında şu Yin karakteri var ya karşıdaki. O karakter çok güçlü. Bana karşı ve herkese karşı. Onu da video yani bir saattir falan görmeye başladım o karakteri.
Geçmişimi göm. Geleceğe
Gerçekten beni öldürüyor. Onu alırsın değil mi?
Katledildi.
Geliyorum da.
Bir düşmanı
Tamam, beleşkil güzel.
asla ıskalamam.
Böyle beleşler iyi oluyor benim için. Geri düşmememiz açısından. Mutlu oluyorum aldıkça da. Karakteri öğretmeme gerek var mı? Birinci skill'i suyun altına giriyorsunuz, yerin altına ve karakteriniz hızlanıyor. İkinci skill'i bıçak atıyorsunuz ve size karakterinizin normal vuruşunu güçlendiriyor.
Bu bizim görevimiz değil.
2-3 vuruşluk. O kadar yani, çok da bir şey yok. Ultisi de ileri atılıyorsunuz ve adamı da kendinize beraber çekiyorsunuz.
katledildi.
Burada bir şey var mı?
Ben suya hükmederim.
Burada uğraşıyorsunuz ama. Bir de bu sudayken sınırsız bir şekilde yüzebiliyorsunuz.
Dişi kan kokusundan daha geri çekilmez.
Onu da size söyleyeyim. Biraz kalabilirim buralarda. Belki güzel bir şey olur. Bak öyle gelirsem böyle olurdu. Tamam, çok iyi. Ben de kalması daha iyi olabilirdi de kalmıyor.
Biraz acı korkuyu bedeninden defeder.
Ne diyelim? Siz taşıyacaksınız o zaman. Benden bir beklentiniz olmasın.
Av görüldü.
Killer adamlarda kalacak. Bence o kill benim hakkımda. Çünkü ben orada pusuyordum ki.
Bu bizim görevimiz değil.
Ben pustuğumu bilmediği için adam buraya rahatça gelebildi. Ben ve adamları içimize ben çektim.
Balığı dişi.
O yüzden bende kalmalıydı.
Tiran ve derebeyi
Şimdi full canlı elemanlara karşı kötü oluyorum.
Ben
kalkanları düştü.
ölümcül darbe.
Yine de gel.
Alçak hücumu.
Köpek balığı dişi.
Güzel. Ona gerek yok gibi. Şunu alalım.
Sıradaki gelsin.
Oo, takım güzel. Bak bizde oynuyorlar.
Dalga kıran.
Oo, bu da bende kaldı. Çok iyi. Tamam. Bu eleman doğmuş mu? Doğmuş. Alın bunu.
Hiçbir şey köpek balığını kan kokusundan daha iyi çeker.
Al bunu, al bunu, al bunu. Bu elemanlar işe yarıyor gerçekten. Siz de orman oynuyorsanız almayı unutmayın. Takımınızı gerçekten öne geçirir. Hepsini alın bak. Gidin hepsini almaya çalışın. Eleman bir canla mı kaçtı gerçekten? Olur öyle arada.
Avın kokusu. Biraz acı korkuyu bedeninden
Tam şu öbürkünü de almaya deneyeyim. Gel. Oo, eleman geldi. Bekle. Kaçmam lazım. Gel.
Ben suya hükmederim.
Bu ne yaptı? Tamam. Ölüyorduk he. <laughs> Benim ultiden şey yaptı. Kaçtı şansına.
Arkadaşlık uzun
Tam şu ejderi birazdan alırız. Şuraya da alayım.
balık.
Sonra canım olsun bir şeyler yaparız. İyi ya, bu oyun 4-0'ız, güzel gidiyoruz.
Köpek balığı
Kulen yerle bir oldu.
Söyledim bilmiyorum ama
acı korkuyu bedeninden defeder.
bana şu karakterle oynayabilirsin, şu karakterle eğlenceli olur videolar derseniz her video değişik hero'larla oynamaya çalışırım. Tabii ki param yettiğince, yani oyun parası. Çünkü karakter almak zor bu oyunda biraz. Ona giderim.
Avın kokusu.
1 ve 2 izleyin.
Bir şey köpek balığını kan kokusundan daha iyi çekemez.
Yok mu? O yok, tamam. Sen ölebilirsin. Şuna gel bari. Yok, gelemeyiz. Çık oradan kanka.
Geri çekil.
Hayat ölümden daha zor.
Ya da çık oradan yani. Kankam çık oradan.
Köpek balığı dişi. Avcının hücumu.
Uy. Kaçtı. Bekle, skillim de olsun. Alamadım mı? Bak bir canlar ya. Gidin atlayın içine. Adamın içine atlayın bak. Oo, oyun bilgisi süper bizim takımın. Atlasalar alırlar bu arada. Kendileri de ölebilirler de alırlardı yani.
Bu benden.
Çarpmayı da boşa attık ya. Çarpma aklıma gelmiyor. Alışamadım çarpmaya sanırım. Cana az kalmış adama çarpma atmak aklıma gelmiyor.
Kulen yerle bir oldu.
O şuradan şu elemanı görebiliyoruz. Bu köşedeyken güzel oluyor. Umarım çalmazsın. Evet. Çok iyisin sen. Şuna gel o zaman bak. Şu anda... Aa tamam. Jungle'lar öbür tarafta. Gel. Gelmezseniz. Gel. Gel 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 gel.
Takımın kuleyi
Gelin lan. Bak adamların adamı geldi. Tamam.
Suda avlanırım.
Bunu da keselim. Gerçi sol kule gidiyor.
Biraz acı korkuyu bedeninden
Siz ne yapıyorsunuz ya? Bu Leon can niye gidiyor la? Senin can niye gidiyor la?
asla ıskalamadım.
Bak mesela bundan kastediyorum. Rakip ya çok iyi oluyor ya bu rakipler gibi çok kötü oluyor. Onu çözmeleri lazım.
Geçmişimi gömdüm. Geleceğe bakacağım.
Umarım çözerler ki oyun daha zevkli olur. Ortaya gidelim.
Av görüldü.
Babam hayatta olsa sana yardım etmemi söylerdi.
Babanı tokatlayayım lan. <laughs>
Denizlerin dehşeti.
Küçük şakalar, takılmayın. Skillim dolarsa alırım onu. Aldım. Güzel.
Ölümcül darbe.
Sen ne yapıyorsun lan?
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Bak burada sincap var.
Yalnızca bir kod adı.
Sincap C yapacağım adama. Yok git. Sincap C. Sincap C. Sincap C. Sincap C. Güzel. Şu alttaki eleman ne yapıyor onu da anlamadım.
Dalga kıran.
Yalnız kuleler alıyor ha. İyi yapıyor adam. Ona dönsene de biriniz dönsün. Beraber dönelim. Gel kanka. Bana can bassa.
Hiçbir şey köpek balığını kan kokusundan daha iyi çekemez.
Bas. Bu adam ne lan? Dur bir dakika, bu adam güçlüymüş.
Denizlerin dehşeti.
Güzel. Ya da minyonlar mı vurdu bana? Minyonlar ayağınızı denk alın bak.
Görev tamam.
Beni öldürüyor değil minyonunuz.
Yalnızca bir kod adı.
Tamam tamam, iyi iyi. Bir de o ultiyi görmediniz. Gördüm diyen varsa yazsın. <laughs> Oo.
Bir düşman katledildi. Bizim ormanda. Yardım lazım.
Gelsenize oynayak.
Ölümden daha zor.
Rezim duruyor mu? Duruyor. Totem yok bu oyunda. Şu totem mi? Neyse bilmiyorum. Arada bir geliyor da. Çoğunlukla olmuyor.
Bir dost katledildi. Duru gökyüzü satın aldı. Aktif yeteneğini kullanarak 3 saniye
Hiç giresim yok. Benden önde sanırım zaten.
kazanmak için buraya dokun.
Gördünüz mü siz? Bunu bir anlatın da sonra konuşuruz. Her şeye bastım bu arada. <laughs> Adam güzel aldım ha. Tabii leş kalmadı da bende sıkıntı yok yani.
Yalnızca bir kod adı.
Şimdi şu moru alalım. Gerçi morda iki kişi var. Sarıya gelsene de. Lütfen birisi sarıya gelsin.
Sarı kanka. Bak. Sarı kanka.
Kabus.
Sarı kanka. Bak. Ölürsem sarı kanka. Hadi kanka. Hadi kanka.
Kokusu. Denizlerin dehşeti.
Hadi kankalar. Hadi biraz daha azimle sıçan duvara dalarmış. Hadi kanka. Tamam. Öleceğiz ha ya. Boş boşuna öleceğiz ha. Sırf takım sayesinde.
Ölümcül darbe.
Bak beni arıyorlar. Ara. Bu ne yapıyor? Beleşkil görüyorum.
Biraz acı korkuyu bedeninden Dalga kıran.
Beleşkil görüyorum hocam. Sen mi aldın ha? Sonra gel, sonra gel. Bu eleman iyi oynuyor. Biz bununla oynarız. Gel kankam. Güzel. Bir de şu ortadakine gidelim.
Sıradaki görev.
Gitme la.
Lam yalnızca bir kod adı.
Ay Furkan. O benim. Benden mi kaldı? Sanırım bende kaldı. Gel pembe. Canı kaç bunun? 47 bin. Biraz zorlu olacak ama. Az önceki mistik söz gibi. Azimle sıçan. <laughs> Tamam tamam. Oo, nereden vurdun lan? Beyaz atma alamıyorum ya.
Geçmişimi gömdüm. Geleceğe bakıyorum.
Gerek yok gibi ya. Şu şeyi alalım, redimizi alalım.
Denizlerin dehşeti.
Ama birkaç hafta sonra yükseklikleri çıkınca bu kadar kötü maçlar olmaz. Yani yine ezildiğimiz maç olur. Yani çok hard maçlar olur.
Lam yalnızca bir kod adı.
Yenilsek bile güzel maçlar olur. Öyle maçlar olunca videolar da güzel olur. Olacak yani ileride. Gelsin birisi. Ben gitmem.
Av görüldü.
O güzel kaçtı. Kaçsanıza. Adamlar ezecek. Ben mi gelmeliyim?
Hiçbir şey köpek balığını kan kokusundan daha iyi çekemez.
Gelmek istemiyorum ya. Yok.
Unutulmaz kabus.
Kılıcı da bastıydım. Girecektim ultiyle de. Benlik değil orası. Heliko kadın. İsmine bakarım birazdan. Bak şu eleman Heliko çok tehlikeli ya.
Lam bir kod adı.
Alacağım birini. Bu da tank mı? Sıkıntı yok. Tank alsa ne yazar. Bak bak.
Pekala, sıradaki gelsin.
O eleman da bayağı güçlü. Gel oğlum.
Unutulmaz kabus.
Çok iyi. Sen de gel oğlum.
Av görüldü.
Çok iyi. Tamam. Burayı güzel oynadık. Maç biter bu arada.
Arkadaşlık uzun zaman önce bıraktığım bir saçmalık.
Gelin de maç bitirelim. Selim alayım kardeşim, ne istiyorsun ya? Heh.
Sıradaki görev.
Seni de mi alayım? Alayım mı lan? Alabilir miyim lan? Güzel güzel. Al, al bir tane.
Güzel güzel.
Unutulmaz kabus.
Tamam. Bu maç kolay bitti. Tamam. Arkadaşlar, şöyle tabloda göstereyim size. Bugün Honor of Kings'te YouTube'daki ilk videomuzu attık. Honor of Kings videomuzu. Güzel bir video oldu yani. Tabii oyuncular, ben de dahil çok iyi değildik. O yüzden güzel bir video, orta düzeyde iyi bir video oldu arkadaşlar. Şöyle skorları da göstereyim. 12-0 bir skorla bitirdik bu maçımızı. Kanalıma videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.